E-ticaret yapıyorsun ama satışların çok düşük. O zaman bu video tam sana göre. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde çok yaşamış olduğunuz satış problemleri hakkında sizlere bazı retail dükkanlarını önereceğim. Bu retail dükkanlarının çoğu dropshipper yapanlar bilmediği için sizler böyle unik ürünleri listeleyerek ebay'de, algoritmada ve kasinede en yukarı çıkacaksınız. Bakın yıllar önce ben de başladığımda sürekli olarak BNM'den devam ediyordum. Şimdi bu süre zarfı içerisinde bunların toptancısıyla çalışıyorum. Her nasılsa gerçekten ve gerçekten çok güzel ürünler bulabileceğiniz ve satışlarınızı diğer satıcılardan daha ön plana atarak daha hızlı bir şekilde güzel sonuçlar alabileceğiniz bir video olacak. O yüzden kanala abone olarak desteğinizi gösterebilir. Videoyu beğenerek arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Dedikten sonra şimdi bir hem nedir arkadaşlar? Çoğu arkadaş bildiği üzere çok uygun fiyat ürünler satan ve genellikle çeşitli çeşitli markalardaki ürünleri satan bir yer. Retail dükkanı. İngiltere'nin hemen hemen her yerinde var arkadaşlar. Londra'da yaşıyorsanız özellikle bayağı çevre yerlerde var. Benim size tavsiye. Ürünlerinizi gidip oradan alacaksınız. Retail arbitrage yapacaksınız. Kesinlikle onların kartına sahip olduğunuza emin olun. Herhangi bir şekilde cashback kartlarıyla ödeme yapın. Eğer yani online arbitraj yapacaksınız da ürünlerinizi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kuponları kullanmaya dikkat edin dedikten sonra gelin internet üzerinde en çok satan ürünlerin neler olduğunu detaylı şekilde sizlerle bakalım. Şimdi bu internet sayfasına çok rahat bir şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey menü bölümüne gelmek. Burada genellikle bazı marka ürünler var. Ben buradan bir tane istediğim üründen Vero ürün yemiştim arkadaşlar. Vero'nun ne olduğunu bilmeyenler için daha önceki videoya detaylı şekilde bakabilirler. Ya da bizim listeleme hakkımız olmayan ürünler olarak deyip üzerinden geçebiliriz arkadaşlar kısa bir şekilde. Yani bu ürünleri listelememiz gerekiyor. All departmanlar bölümüne geliyoruz. Şimdi genellikle arkadaşlar neye dikkat etmemiz gerekiyor? Dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi. bizden ne yapıyoruz? Yani ne yapıyoruz derken? Şimdi bir niş kategorimi seçiyoruz. Sub niş kategorimi. Ben genellikle yeni başlayan arkadaşlar bu videoyu çektiğim için genel bir kategoriden başlamasını öneriyorum. Burada örnek veriyorum. Home ve furniture diyorum. Ve furniture bölümüne giriyorum. Şimdi furniture bölümünde burada gördüğünüz gibi çok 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 etik ve güzel ürünler var. Şu ürünler çok satılıyor. Çok iyi biliyorum arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Bakın 75 puanmış 50 puanda düşmüş. 15 puanmış 10 puanda düşmüş. Bunun gibi inanılmaz derecede uygun fiyatı ürünler var. Tabi önemli olan sizin ne satmak istediğiniz. Benim size tavsiyem burada arkadaşlar trending ürünler var. Trending ürünlere ve deals ürünlerine ki, özellikle bakın. Gerçekten çok çok uygun oluyor ve bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim Böyle başlarsanız çok daha güzel şeyler olacağını ben şahsen inanıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Buraya lowest high bölümüne tıklıyorum. En çok ne şu varmış. Başka ürünler var mı satmak istedim. Bakın bu ürünler arkadaşlar gerçekten çok ee, komik rakamlarda satılıyor. Şu an ebay'de bu ürünler belki 10 katı fiyatına satılıyor. Bunu kimse bilmediği için de ne yazık ki buradan ürün listelemiyor. Tabii ki diğer satıcılar sizin önünüze bu şekilde geçerek sizler de çok şey kaybediyorsunuz. Unutmamanız gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Deep Note. Okyanusu.com artık açık arkadaşlar. Ürünlerinizi buradan alıp buradaki depomuza gönderebilir ve buradaki depomuzdan siparişinizi de sağlayabilirsiniz. Okyanusu.com sizlere hizmet vermektedir. De, depo hizmeti olarak da arkadaşlar arkadaşlar. Detaylı bilgi için Instagram'dan Okya Nusi, Akin Yılmaz ya da arzu ettiğiniz takdirde Dijital Market Mentoring internet sayfamızda sizler için sunmuş olduğumuz 7/24 canlı desteğe bakabilirsiniz. Mesajlarınızda ticket oluşturabilir. Eğer açık değilse de arkadaşlar sizlere geri dönüşü süresi içerisinde sağlayacağız. Dedikten sonra peki şimdi buraya geldik. Ben bir tane ürün alacağım. Örnek veriyorum. Ürün almadan önce listeleyeceğim. Mesela wow stiller varmış. Bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Genellikle yiyecek, içecek benim size tavsiyem. Yiyecek, içecek ürünler satmayın arkadaşlar. Böyle ürünler biraz şey olabiliyor. O yüzden bir odaklanmanız gereken ürünler biraz daha böyle kar marjı yüksek ürünler. Tabi burada detaylı tonlarca ürünler var. Ben şimdi bunların hepsini teker teker göstermek isterdim ama sizler aşağıda vermiş olduğum linkten bir aneme gidip araştırma yapabilir ürünlerinizi bulabilirsiniz arkadaşlar detaylı şekilde. Deep Note sizi unutmadık arkadaşlar. Nasıl unutmadık? Sizler ücretsiz olarak ürün araştırmayı bilmiyorsanız bunu nasıl olacağını da size göstereceğim bu video içerisinde. O yüzden kanala abone olduğunuzda emin olun. Peki dijital market mentoring sayfasına geliyorsun. Tonlarca yazımlara para vermeden arkadaşlar ücretsiz olarak hizmetler bölümünde ürün araştırma yazılma beta'ya tıklıyorsun. Ondan sonra iki süre içerisinde aşağı doğru iniyor. İndiğiniz yerden Find Product Keywords bölümüne geliyorsunuz. Buradaki senaryoda bahçe ürünlerine bakalım ve hot signal olsun. Tıklıyorum buraya arkadaşlar. Ürün karşıma çıkıyor ve burada en çok satan ürünleri ben görüyorum. Bakın 24 saatte 122 tane satmış. Neymiş bu? Hemen tıklıyorum. Çok satan ürünü bulduğunuz takdirde araştırmanız geliyor. Önemli olan zaten işin taktiği bu. Buraya geliyorum. Neymiş? Bir tane genellikle vejetaryen ürünleri ve gördüğüm kadarıyla sit arkadaşlar bunlar. Tohum, Tohum e, çok da girmek ya da satmak istediğim bir şey değil. Burada başka bir ürün var. 34 kişi izlemiş. Saatte 5 tane satmış. Gördüğüm kadarıyla bahçe takımları bayağı güzel satıyor. Burada ne kadar sattığını da görebiliyorsunuz. Ve tamamen ücretsiz. Tamamen sizler için ücretsiz arkadaşlar. Tonlarca aylık 100 dolar gibi paralar yazılımları ödemektense herkese kesinlikle bu internet böyle satın ürünleri bulmasını tavsiye ederim. Tabii ki her zaman karar sizin olacak şekilde. Bizlerin amacı sizlere yardımcı olup satışlarınızı arttırmak. Peki burada gördüğüm gibi arkadaşlar. Furniture e, Sofa Set Table. Şimdi aynısını bulamasam daha iyi. Buna yakın bir ürünü gelip buradan araştıracağım arkadaşlar. Ve bulduğum üründen neyse buna yakın ya da buna uygun fiyatları buradan listeleyeceğim. Ne kadarmış? 400'müş. 450'ymiş. Daha uyguna kesinlikle var ürünler. Buradan bulabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki buradaki senaryoda bu ürünü bulduk. Ve hemen tıklıyorum. Ve ne yapıyorum? eBay'e geliyorum. Ebay'de araştırıyorum ve ortalama olarak satış fiyatlarını öğrenmeye bakıyorum. Şimdi buradaki bu ürün aşağı yukarı arkadaşlar şöyle bir şey ürün yani 700-800 pound gibi bir fiyat tabii ki sizlerin bu ürün alabilmesi için arkadaşlar benim her zaman tavsiyem bu ürünleri depoda tutmanız aksi takdirde biraz şey olacaktır. E, sıkıntılı olabilir bu ürünleri oradan oraya göndermeniz ve her zaman kilolarında bakın böyle büyük yüksek ürünler gönderiyorsun ve ürünü bulduktan sonra tek yapmanız gereken şey arkadaşlar ürünün fotoğrafı aklınızda dursun. Eğer ürünü listelemek istiyorsunuz ve bu ürüne karar verdiyseniz de bu ürün aynısını bulacaksın. Tahminimce aşağı yukarı arkadaşlar bulduğumuz ürün buradaki ürün 400 puan ve burada ürün 750 puan Amazon'dan satılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve hemen ne yapıyoruz? Hızlı bir matematik yapıyoruz. eBay fi kalkülatör. Ben mesela yüksek ürünler satıyorum bu şekilde. Kar marjı yüksek arkadaşlar ve size de kesinlikle tavsiye ederim. Fakat bunu alacak 400 puanınızın olduğuna emin olmanız şartıyla. Peki hemen geliyoruz. eBay fi kalkülatör bölümüne geliyorum arkadaşlar. Burada e, herhangi bir tanesini seçiyorum ve tıkladıktan sonra ürün ne kadar satılıyor burada kategori bölümünü geçiyorum. Everything else istiyorum. Item price 750 pound. Doğru muydu? 700 satıyordu arkadaşımız. 750 poundda satıyor. 750 pound. Shipping charge yok. Quantity one ve ürünün arkadaşlar bize giriş fiyatı total cost'tan sonra 652 pound. 652 pound. Biz bu ürünü ortalama olarak ne kadar alıyoruz? 400 poundda çıkardığımızda 252 pound. Para çeviriciye baktığınızda arkadaşlar bir satış yani sadece doğru yere baktığınızda doğru ürünü bulduğunuzda sadece bir ebay'de e dropshipping'de ne kadar para kazandığınızı göstereyim. Neredeyse 5 milyara yakın para. Evet arkadaşlar burada anlatmaya çalıştığımız bizler sizlere sunmuş olduğumuz hani eğitimler, hizmetler, içerikler ve diğer her şeyde zaten bunların nasıl olduğunu gösterdiğimiz için kendinize yatırım yaparak sürekli olarak sizler de kazanıyor. Daha detaylı bilgi sizler için sunmuş olduğumuz her zaman ama her zaman arkadaşlar buradaki eğitim serilerinde bakabilirsiniz. Eğer gerçekten kendi işinizin patronu olmak ve kendi ticareti ömrünüzün sonuna kadar ilerletmek istiyorsanız bu bunu yapmanız gerçekten size çok fayda sağlayacaktır. Dipnot. Bu gerçekten sizlere bir gecede milyonlar edecek bir iş modeli değil. Ben yaklaşık 10 senenin üzerinde bu se ticaretle uğraşıyorum arkadaşlar. Ve gerçekten bir anda olmuyor. Emek vermeniz, sabretmeniz ve sürekli olarak diğerlerinden daha farklı bir şekilde bir strateji izlemeniz gerekiyor. Ve bu stratejilerin hepsi eğitimlerin içerisinde ben sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Ayrıca bazı bilgileri de YouTube kanalına abone olarak sürekli takip ederek sizler de öğrenebilirsiniz. Artık seçim sizin. Eğer kendi ticaretinizi kurmak istiyorsanız arkadaşlar. Bizlere her zaman internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Ok Akın Yılmaz nokta e, Instagram sayfasından da bizlere ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar umarım sizler için faydalı olmuştur. Ne düşünüyorsunuz BNM hakkında? Aşağıda yorumlarda bana yazarsanız. Sizler için özel olan toplantıları da böyle güzel videolar şeklinde paylaşabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.